Suriye'deki rejim değişikliği sonrası, Almanya'nın Suriyeli mültecilerle ilgili politikalarında belirsizlik yaşanıyor. Almanya Federal Göç ve Mülteciler Dairesi, Suriye'deki durumu netleşmeden, Suriyelilerin başvuruları hakkında karar almayı durdurdu. Bu Suriye'deki durumun belirleyici olduğu başvuruları etkiliyor. Şu anda 47 binden fazla Suriyeli başvuru bekliyor. Ancak bu başvurular diğer ülkelerle yapılan Dublin anlaşmaları kapsamına girmiyor. İçişleri Bakanlığı, başvuruları sıralarken, Suriye'deki durumu inceleyerek diğer ülkelerdeki başvurulara öncelik veriyor. Hükümet, Suriye'deki gelişmeleri dikkatle izliyor ve bir değerlendirme yapmak için durumun netleşmesini bekliyor. Dışişleri Bakanlığı, Suriye'deki değişikliklerin ne kadar sürekliliğe sahip olacağına göre yeni bir sığınmacı politikası geliştirmeyi planlıyor. Bakan Faeser, mevcut durumda Suriyeli mültecilerin geri dönüp dönmeyeceği konusunda bir tahminde bulunmanın zor olduğunu belirtti ve bu konuda net bir değerlendirme yapmanın şu an için mümkün olmadığını ifade etti. Suriye'deki durum kalıcı olarak iyileşirse, Almanya'daki Suriyeli mültecilerin koruma statüsünün yeniden gözden geçirilebileceği vurgulandı.